Merhaba, ben Cengizhan. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Hukuki Yeterlilik Akademisi'nin düzenlemiş olduğu hukuk mesleklerine giriş sınavı kursunu almaktayım. Sınav süreciyle alakalı etrafta pek yeterli bilgi yokken bizim tecrübeli ve donanımlı bir eğitmen grubuyla beraber bu süreci yönetiyor olmamız, sınav sürecine hazırlanıyor olmamız benim açımdan gerçekten çok sevindirici oldu. Okul dersleriyle sınav sürecini birlikte yönetebilmem de gerçekten kolay oldu. Çünkü sistem üzerinden derslere canlı girip hocalarımıza soru sorabildiğimiz gibi ders tekrarlarına da gene sistem üzerinden erişebiliyoruz. Tekrar tekrar izleyebiliyoruz ve telafisini de yapabiliyoruz. Bu açıdan gerçekten çok rahatlatıcı oluyor.
Konu anlatımı kısmı çok açık ve
Okul dersleriyle sınav sürecinde çok rahat bir şekilde yürütebiliyorum. Kaynak kitaplarımız ise gerçekten çok iyi. Akıcıyken soru bankası kısmı da gayet zengin ve yedili denemeler var. Gerçekten çok faydalı oluyor. Kaynak kitapları da çok beğendim. Çok memnun kaldım. Benim için kursun en önemli kısımlarından biri ise kesinlikle rehberlik desteği oldu. Rehberlik desteğinde hem bireysel hem toplu bir şekilde verilen rehberlik destekleri sınav sürecini iyi atlatmamıza, rahat atlatmamıza gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Ve ders çalışma programı açısından da hocalarımız gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Bu yüzden kursumuzdan çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim.